Merhaba arkadaşlar. Bilindiği üzere ilk maç 1-1 bitti. Simülasyona devam ediyoruz. Bakalım ikinci maç nasıl sonuçlanacak. Rövanş maçını oynatmak istedim. Çünkü ilk maç 1-1 bitince kupayı kim kazandı vesaire tartışmaları olabilir. Bu maçta 1-1 biterse artık yapacak bir şey yok. Şimdi yine Fenerbahçe'yi aynı kadroyla, aynı taktikle sahaya sürüyoruz. Maç planı kullanma dedik. Sonucu gösterdi. Tamamdır. Şimdi Galatasaray'da Burak Yılmaz yine bir kontrol yaptım. Yine 3 tane defans oyuncu, 3 tane yedek oyuncu koyuyorum. Biri defans olmak üzere Dani'yi de defans oyuncusu olarak şuraya ekleyelim. Bunda da sonucu göster dedik. Muslera'nın tatilde olduğunu hatırlatıyor yine bize. Doğal böyle şeyler. Sinan Bolat kaleye geçsin. Maç planı kullanma dedik. Evet. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe maçının rövanşına geçelim. Yeniden 11'leri sayayım sizin için. Galatasaray'da kalede Sinan Bolat, defansta Alex Telles, Jesus, Semih Kaya, Veysel Sarı, orta alanda Felipe Melo, Selçuk İnan, kanatlarda Bruma Yasin, forvet arkası Sneijder ve ileride Burak. Fenerbahçe'de kalede Volkan, defansta Caner, Bekir, Bruno Alves, Gökhan Gönül, defans orta saha olarak Mehmet Topal oyunda, Emre Belözoğlu, Meireles orta alanda görev alırken Sow, Kuyt kanatlarda, Emenike ise ileri uçta oynuyor. Bakalım yine açalım maçı, yine önemlilere getirelim. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Yeniden maç verileri şöyle elimizin altında olsun. Alex Telles ilk hücumu olabilir bu Galatasaray için bu maç. Selçuk İnan. Şimdi Burak, Sneijder. Fenerbahçe savunması uzaklaştırdı. Meireles mi? Hayır, Bruma. Selçuk. İleri doğru Yasin indirdi Burak. Erken bir gol. İlk atakta golü buluyor Galatasaray. Dakika henüz 12. Dakika henüz 12. Erken bir gol oldu. Güzel bir organizasyon, Bruma'nın ortası. Güzel bir gol de geldi. Evet. Ekranın açılmasını beklerken istatistiklere göz atalım şurada. Derken ekran açıldı. Mehmet Topal. Sol ve gol! Muhteşem bir gol. Sow'un golü. Harika bir kafa vuruşu Sinan Bolat bu golü yedi. İzliyoruz tekrar Mehmet Topal'ın pası Caner'e. Caner harika ortaladı. Sow güzel bir kafa vuruşuyla bitirdi. Dakika 36.
İstatistiklere göz atarken ekran açılıyor sürekli. Galatasaray'ın 5 şutu, Fenerbahçe'nin 2 şutu. Galatasaray'ın 3'ü kaleyi bulurken Fenerbahçe'de bir tanesi kaleyi bulmuş. Mutlak Galatasaray'da 1, Fenerbahçe'de 0 olarak gözüküyor derken ikinci yarıda başladı. Melo. Sneijder. Gökhan Gönül derken kapandı tekrar. Şimdi Caner. Pierre Webo. Sol. Webo. Tekrar Sol. Sol orta hazırlığında. Sol ortaladı. Webo! 2-1 oldu. Pierre Webo'nun golü. Skorda Fenerbahçe'nin üstünlüğünü sağlıyor. Ve yedek oyuncuları oyuna soktu takımlar. Gökhan Gönül, Webo. Şimdi ileri doğru Bruno Alves geride. Mehmet Topal. Meireles orta alanda topla buluştu. Pas Emre'ye. Emre Sow'u gördü. Harika bir pas. Sow Semih Kaya durduruyor Sow'u. Semih Kaya. Penaltı mıydı değil miydi acaba? Bunda tartışmalarını yaparız maçtan sonra paylaştığım zaman. Menkeu derken Sow aldı topu. Sow. Fenerbahçe bu dakikalarda üstünlüğünü rakibine hissettirmiş durumda. Şimdi Mehmet Topal Semih Kaya araya girdi. Sneijder. Sneijder, Hamit. Muhteşem bir pas ve Burak. Eşitlik geliyor tekrar mücadele. Eşitlik geliyor mücadele 2-2. Güzel bir gol, güzel bir organize tekrar. Maç çok eğlenceli geçiyor. Şimdi Emre korner kullandı. Emre ancak kimse dokunamıyor topa. Tekrar Emre'ye geldi top. Meireles, Sinan Bolat. Sinan Bolat güzel çıkardı topu. Serdar Kesimal. Sow, Musa Sow. Şimdi Sow, Dani araya girdi. Sneijder. Sneijder şimdi topu hızlı çıktı. Sneijder pasını attı Hamit'e. Hamit'ten Melo'ya. Melo. Alex Telles'e. O da Umut'u gördü. Umut da yedeklerden oyuna giren bir isim. Selçuk. Selçuk'tan Sneijder'e. Sneijder! Takip eden Hamit olmadı Umut. Gol gol gol. Galatasaray geriden gelip öne geçiyor 3-2. Dakika 57. Maçın zevki dorukta, gerçekten harika bir maç oluyor. Şimdi Nkeyu. Caner Erkin, Emre Belözoğlu, Musa Sow, Emre Belözoğlu, Webo. Pasını aktardı Mehmet Topuz. Harika. Mehmet Topuz kaçırıyor. Gerçekten güzel bir pozisyon yakaladı Fenerbahçe. Bugün oynanacak maçın da böyle zevkli geçmesini temenni ediyorum. Sneijder korner atışını kullandı. Chedjou vuramadı. Vurdurmadılar Sneijder. Sneijder şimdi açamadı. Top taça gitti.
Gerçekten zevkli bir maç. Şimdi maç verilerine biraz göz atalım. Galatasaray'ın 11 şutuna karşılık Fenerbahçe 9 şut atabilmiş. Kaleyi bulan 8 şut Galatasaray'dan, 4 kaleyi bulan ise Fenerbahçe'den derken Selçuk ekran açıldı. Felipe Melo. Şimdi Umut Sneijder 4 oldu. Galatasaray 4. golü buluyor Fenerbahçe karşısında. Güzel bir atak, güzel bir organize atak gerçekten. Ancak oyuncular ölmek üzere gerçekten %50, %60 civarında geziyor. Serdar! Serdar da attı 4-3. Var mı böyle bir maç? Harika bir gol gerçekten. Mehmet Topuz'un güzel ortalaması. Serdar'ın güzel içeri kat edişi ve güzel bir gol. 86 oldu dakikalar. İlk maçın sonucu 1-1'di. Bu maçta ise 4-3'lük Galatasaray üstünlüğü söz konusu. 3 dakika verdi hakem uzatmaları. Biz ise tekrar açıldı ekran bu arada. Webo. Webo. Mehmet Topuz vurursa harika olur. Sinan güzel çıkardı Sinan. Dakikalar 92'yi gösteriyor. Şimdi Serdar Kesimal oradan vurmuştu ama bu sefer olmadı. Mehmet Topuz ortaladı ancak top out'a gidiyor. Sinan Bolat kullanacak out atışını. Zamanı oynuyor galiba. <laughs> Evet. Şimdi bakıyorum kim? Alex Telles. Sol bekin kralı. Selçuk İnan. Sinan Bolat. İleriye doğru şimdi Felipe Melo. Melo'dan pas Burak'a geçmedi. Caner'de bir sakatlık var. Ancak son dakikalar bunun pek bir önemi yok. Tebrikler. Normaldeki maçın, yani bugün akşam oynanacak maçın da böyle zevkli geçmesi dileğiyle. Şimdi istatistiklere biraz göz atalım. Galatasaray'ın 15 şutu, Fenerbahçe'nin 11 şutu var. Galatasaray'ın 15 şutunun 10'u isabetli olurken Fenerbahçe'nin 11 şutunun 5'i isabetli olmuş. İsabet konusunda bugün Galatasaray birazcık daha üstünlük kurmuş rakibine. Bir kez Galatasaray'ın topu direkten dönerken Galatasaray 5 mutlak gol şansı yakalarken Fenerbahçe'nin ise 3 mutlak gol şansı yakalaması istatistiklere yansımış. Galatasaray 4 kez uzaktan denemiş, Fenerbahçe 1 kez uzaktan denemiş. Topa sahip olma konusunda Galatasaray 2 maçta da üstünlüğünü ortaya koydu. Bu maçta %53 olarak topa sahip olmuş. Savunmadaki pas oranları iki takımda da bir hayli düşük. Galatasaray savunmada rakibine birazcık üstünlük sağlamış %52 olarak. Başarılı pas konusunda da Galatasaray yine %5'lik bir dilim ile rakibine geçmiş. Ben maçı aktaran Atakan Düzgün, teşekkürler izlediğiniz için.